Ama bakan mı ona bir?
Kızları yapmış.
Ayşe Hanım, şundan birazcık açalım, biraz alalım, içine sıcak su koyalım. Şunu asma yaprağında yemek de zevkli olabilir. Neler düşünüyorsun Cemile Hanım?
Çok güzel doktor hanım valla.
Bunu çok bekledin.
Çok harika.
Evet. Kimler neler yapıyor değil mi Cemile Hanım?
Evet, ben böyle bir şey beklemiyordum.
Kim yaptı?
Doktor Nail Hanım.
Niye yaptı?
Ne yapma dedim, şöyle vuruver bak. Açamadım bugün ama olmadı. Bir kere daha vur. Ama ya.
Çok güzel. Emine de senin yanına mı oturalım?
Evet, güzel bir masa. Güzel bir hazırlık.
Kaç yıl çalıştın Cemile Hanım?
12 yıl.
Aile hekimliğinde.
Aile hekimliğinde 12 yıl çalıştım.
Bu sistemde 12 sene.
12 artı 7.
12.
Daha çalışmak ister misin?
Yok, ben istemiyorum artık, yeter.
Doğru. Ben de istemiyorum ki
Tek
İstemiyorum.
buradayım.
Evet.
Koronada neler geçirdin hastalarla? İlginç bir anı anlatır mısın?
güzel günler.
İlginç bir anım. Hastanın bir tanesi gelmişti.
Hı.
Maskeyi takmadan. Sizin ağzınızdaki ne bu böyle dedi bana maskeye.
Hı.
Maske sizin de takmanız gerek dedim. Maskesiz almıyoruz buraya dedim. Bana sıkıntı geliyor bu maske dedi. Ben takamam dedi. Evet.
Sonra o hastaya ne oldu?
O hasta hastalandı. Hastanede yattı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. O doktor hanım. Daha ne olacak? Yok yok.
Geldi mi herkes?
Evet.
Geldi.
Geldi.
Gelenler, gelebilenler geldi.
Geliyorlar.
Ha iyi de zeytin zannettim, iyi değilmiş.
Emine sen de gel otur.
Üzerinden 9 veriyorum.
Zeytin de var.
Yoğun değil.
Masa örtüsü beyaz
Zeytinimiz yok.
Onu unutmuşum.
Aman Özlem.
Ben beyaz masa örtüsü getirecektim. Dersiz de yanar diye getirmedim. Bir de kadife örtü getirecektim.
Şaka yapıyorum.
Vallahi ben gece düşündüm. Bir de şunların altına özel şey-
Bir de korona olmasaydı.
Evet.
Korona olmasaydı zaten bu sofra olmazdı.
Daha iyiydi.
Evet. Yemeğe giderdik.
Ben kendimi çok
Güzel bir veda yemeği yapardık ama.
Daha ne
Ben de hissettim, kalkıyordum, geri oturdum.
Ne oldu? Çok güzel.
Ne bileyim bir an böyle
Nerede bu diğerlerini çağırmadık mı arkadaşlar?
bizim hasta var ya.
Hastalar var.
Kapıda 3 tane hastası var.
Hadi. Şey,
Evet, Turan Bey. Abi Turan Bey korona yüzünden.
Ali Bey'i falan çağırdık.
Evet, herkesi çağırdı. Hep geliyorlar.
Çay içiyorlar, Ali Bey gelir zaten.
Söyleyeyim mi? Hani çok böyle sıkışık sosyal mesafe olmasın diye.
Ha, onları çağırmayalım. Gelmesin.
Yok gelsinler.
O zaman sırayla alıyoruz.
Evet,
İçeride şu kesim çıksın altıdan
Neyse.
Biz Fadime bekleyelim. Fadime burada otursun.
Bakın benim de
Ben oturmuyorum bir yere.
Halime partilerde.
Ben bir yere oturmuyorum.
Kim bilmiyorum.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Parti deyince başla.
Ben de sizi ikiniz yan yana oturdurmayın.
Bu telefondan vazgeçip
Valla ben önce susadım, su alırım buradan.
Özlem. Telefon bile gözüme gelmeyecek bak.
Uğur mu yok? Ahmet Özenç de gelsin, onun esprilerine ihtiyacımız olacak.
Biz ayrılmayız.
Ayıramam ben onları.
Bence o değil. Dağlar kızı Reyhan çalınır burada.
Vay be.
Size kolay gelsin diyorum.
Evet ya, gerçekten bize kolay gelsin.
Evet, size kolay gelsin. Vallahi şey olan bize oluyor.
Kına gecesinde bile ağlatamadılar. İstediğim için gidiyorum. Ama parayı basmadan, görmeden de ağlamam. Yani.
Bir konuşma, bir konuşma alalım.
Kına gecesi yaptın mı sen? Ay.
Atacıra göremedim mesela.
Ay. Ay.
Bir konuşma alalım.
Ağzınıza çeyrek al mı koymadılar mı?
Evet, bir çeyreğe gittim.
Tamam, herkes öyle oluyor doktor hanım.
54 kilo altın istemiştim.
Herkes öyle oluyor ama. Biz de bir çeyrek.
Ne?
Ben herkes
Bir çeyrek ya.
Bir kere yeter.
Herkes bir kere evleniyor.
Bak onu da buldu doktor hanım.
Alem sana hayran.
Kim eksik?
Ha?
Ali Bey, Uğur Bey.
Bu da dağlar kızı Reyhan derler.
Çalıştık doktor beyle.
Vallahi vallahi.
Gerçekten doktor bey ne ondan bir laf duydum ne de ne tartışmamız oldu.
Buyurun.
Çok güzel geçti 12 yılımız.
Evet benim buyurun.
Vallahi.
Ama senem dolmuştu artık. Tadında bırakmanın.
Evet ya senin için çok çok seviniyorum her şey için.
Tadı da geçti de.
Bir de bugün iyi gördüm ya.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Yani aman çok iyi gördüm maşallah maşallah.
İyi gördünüz değil mi? Harika. Çok iyi. Çok iyi.
Yani bir de torununun
Vallahi.
Koruma şekliniz.
Evet, bunu veremezsin.
mezuniyetinden geldik.
Siyahla devam edin ya.
Alıştın mı?
Bir de Emine konuşsun.
Doktor hanım hepsi istedi.
Emine konuşsun.
Bir şey yani. Hiç boş zamanım yok zaten.
Söyleyeyim mi var? Doktor hanım hepsi istedi.
Emine niye konuşsun?
Doktor odalardan
Emine işte yaptığı yalnızca hekimliği işte.
odalardan isteyeni açarız ya.
Öyle bir şey yok.
Kalırsa.
Yapmadığım şeyleri yapıyorum.
Spora gitmiyordum, spora gidiyorum.
Tamam hadi bakalım. Tamam
Bakalım Fadime benim arkamdan ne diyecek? Böyle şeyler söyleyecek mi?
Memnunum doktor bey.
Güzel mi?
Ben sizden memnunum doktor
Ben bir hazırlarım.
Hani ne bileyim ben bazen böyle hani şey oluyorum, böyle panik oluyorum. Karşıma şak diye gebe görünce falan yerim dönüyor.
Memnun musun?
Ben daha çok panikliyorum doktor bey.
Tamam iyi. Tencere kapak olmuşuz biz.
Sen Turgay Bey'den memnun musun?
Çok memnunum ben doktorumdan.
Sen yoktun o. Nevrim döndü.
Vallahi memnunum.
Sen izinliydin, sor bak kendine. Nevrim döndü. Laf ağla seçmen 3 tane çıkmış. Allah'ım Allah'ım ne olacak? Sonra sakin olun sakin olun düzelecek derdi. Yoksa çağıracaktım o şeye ya.
Yabancı
Ama Turgay Bey'den daha memnunum.
Hayır ama siz de kısa çalıştım doktor hanım. Ben sizden de bir şey görmedim. Çok memnunum.
Evet.
Size de geçici çalıştı canım.
Ahmet söyle bunları diyor nereden buluyorsun diyor. Oğlum ben bunlarla biliyorum. Yani sabah ilk işim onları açmak. Ben ilk işim bilgisayar açınca onları açıyorum. Şıkır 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 yaparım ben bakacağım böyle şeylere. Abi işiniz yok. İşim yok hakikaten. Benim işim yok onlar benim işim.
Ya herkesin yerine bakıyoruz ya, karıştırıyorum ben.
Uğur Bey'le şey gelse de üflesek.
Sadece ben aşı yaptıracağım deyince ben direkt yukarı çıkın diyorum.
Hadi artık abi gel gel.
Ahmet Özelci bir arasız ya.
Şey hastası var.
O zaman-
Benim içeride bir dışarıda hastası varmış.
Sen yak gari ya yak gari ya.
Başlayalım.
Üfleyelim.
Gelen gelir.
Sonra
Çoğunluk oluşmuştur.
Bir daha üfleriz ya. Bir kez üflemek şart değil. Hadi Cemre Hanım kalk.
Şey fotoğraflar.
Fotoğraflar geliyor.
Tabii siz de kalkabilecek.
Ama yeteri kadar çekiliyor.
Kalkarız kalkarız. Olsun kalkarız olsun.
Emine gel sen de istersen.
Emine sen de gel.
Fotoğraf çekecek. Şeyini, doktorunu çek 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 çek.
Yanında da çok daha oluyor. Evet, kararlanıyor ama benim kadar kararlanmıyor.
Vay be ne güzel günlerimiz oldu. Valla genceciktik biz buraya geldiğimizde.
Çok ihtiyarladık gidiyoruz.
Belimiz büküldü.
İsmi lazım değil. İçinizde en genç biri vardı. Çocuktu daha. Annesi söyledi bu ne meslek olsun diye.
Ay ben.
Daha düşünsene ben bunu çocuk.
Ha değil mi? Her gün dondurma alırdık.
Ergenliğimi anlatıyordu. Erkek arkadaşı var.
Oraları anlatmadım. Öyle bir şey yapmadım.
Konuşma.
Ne meslek seçsin diyordum. İyi olur dedim.
Tamam konuşma yapalım.
Konuşma olsun.
Bence bir dilek tutup üfleyelim.
Tut gitsin ya.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlarımız inşallah.
İnşallah.
Bundan sonra mutlulukla, sağlıkla, güzel günlerinizde beraber oluruz inşallah.
Maske çok iyiymiş. Bak üflenmiyor. Güzel.
Maskenizi indirin doktor hanım.
Ben
Maskeyle
Ya maskenin altından üflenmez ya.
reklamları yaptım zamanında.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Her şey için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Benim müzik seti gibi çalıyor birinin telefonu senin mi? He.
O zaman şu ikramlardan alabilirsiniz.
Buyurun ikramları, hadi bakalım.
Herkes tabağı var orada.
İkram gari, ikram.
Ahmet Özenç'e bırakmayın, o kilo aldı zaten.
Evet, şunları da verelim. Biri almadan.
Hediyeler.
Oo.
Çok zahmet ettiniz.
Ne zahmeti canım, Allah Allah. Beklenen bir şey yani.
Güzel güzel.
Hadi.
Size layık değil ama.
Çok teşekkür ederiz her şey için arkadaşlar.
Allah'ım güzel günler.
Allah iyi günlerde emeklilik nasip eylesin inşallah.
Allah sağlık versin, mutluluk versin,
İnşallah.
Huzur versin.
İnşallah.
Para versin.
Bizden sonra da İnşallah tez zamanda günler
Amin. Sağlık.
Kek mısınız?
Şu anda bir bayan var. Bakayım ona. Ne dediniz?
Çok olmuş dedi.
Menü zengin olmuş dedim.
Harika.
Zengin birisi hazırladı.
Evet.
Yiyelim. <laughs> Yiyin gari. Yiyin gari.
Keserken çeksinler ikinizi.
Herkes kendi pastasını kessin.
Hani biz şey
Ayarına bak be. Usta var ha.
Ne zaman?
Örtülü ödenek.
Sonra toplayalım.
Örtülü ödenek.
Seyhan'dan söküp alacağız dedik ya.
Hepsini onu.
Böyle dişini söker gibi alacağız.
Yatırırsın sen, ben oturursun.
Sana toplandı.
Evet, tabii. Bugün gel dedim, gelmedi. Çocukları var.
İyi yapmışsın.
Bize haberi
İşte çok iyi para var ya.
Şimdi çok incelediğin için çok para kazanamazsınız doktor hanım.
Yok, çok iyi para
Hayır. Şimdi çok her şey mükemmel olsun dediğinden dolayı çok masraf yaparsın.
Herkese yapmam ki, çok zengin yaparım.
Yani
Olur.
Kesinlikle ama ne biçim biliyorum. İstersen.
Bir 5-10 dakika.
Hayır, nasıl olacak biliyor musun? Düğün başlayacak, Naile hala hazırlıkları bitirememiş olur.
Yok.
Bitirir.
Ben bir önceden bitirdim.
Ayran istiyor musun?
Bizi şunu koyduk. Yine almışlar.
Aydın aydın oldu. Aydın oldu. Değil. Ben buradan aldım ya bir tane şuraya koydum.
Özlem gel buradan ye.
Şuna koyayım.
Vallahi.
Fanta mı koyayım? Ne koyayım? Ayran nerede var?
Ayran buradaydı.
Soda da var. İsteyene kahve ve çay da var.
Çekirdek de var arkadaşlar.
Evet, çekirdek de aldım.
He, kalkıp gitmesinler diye.
Evet vallahi nasıl
Güzel emeklilik.
Sağ olun.
Allah herkese göstersin.
Çok teşekkür ederiz.
Ben içebilirim aslında.
İnşallah sizler de olursunuz.
Ben de istiyorum.
Görüşürüz.
Benim daha 32 ay var.
Benim 31 yıl var.
31 yıl.
20 yıl.
Oo.
Ayıptır söyle.
Kızım hasta olan emekli olmak mı? Gençsin ya Allah'ım yarabbim. Keşke bizim de 32 yıl olsa.
Ama hedef emeklilik.
Allah Allah.
Emekliye ulaşmak hedef.
Yani
Hayat amacımız.
Değil mi Emine?
Emekli Ahmet Bey olacak.
Sanki şey matah bir şey.
Yani tabii canım.
Daha çok varmış.
Yoksa
Çalışılmış yıllar var yollarda.
Özlem soda. Evet benim. Sen soda. 7 yılın var.
Kimse içmiyorsa içeriz. Yani açılsın öyle az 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 atarım üzerine.
Vallahi.
Şöyle sulandırırız. Kolayı.
Siz Kayseri usulü yemeği biliyorsunuz.
Şöyle vereyim.
Nerede öğrendiniz? Kayseri'de mi?
Biz Nevşehir'de çalıştık.
Ha, ben Nevşehir'de oldum zaten.
Hadi ya.
Bir yerden tutturdum.
Nevşehir.
Nevşehir neresi?
51 mi 52 mi?
52 Niğde.
Niğde. O zaman bir önce.
51'di.
51.
Nevşehir Ele.
52 Niğde ben onu biliyorum.
Nevşehir Ele.
Hurdacılar hep Niğde'den.
Evde yemek yapmam.
Burada arabalar hep 52.
<laughs> Ha 52 o şey.
Niğde.
Ordu. Ben de salladım değil mi? 57 o zaman. Neyse yakalayamadık.
52 Ordu. Evet. 52 Ordu.
Çünkü ben de-
Sivas arasını bilmiyorum. Niğde 52 değil miydi?
Yenmedi o pasta?
Çok geldi artık.
55 Samsun. Yakalıyoruz birkaç yerden yakalıyoruz.
Yok ya o şey, Cemile'nin torunlar var, Asude var. Değil mi?
Çok güzel. Elinize sağlık.
Gider değil mi? Asude'ye gider.
Buyurun.
Cemile'nin torunlara gider.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Selam söyleyin.
Sağlıklı inşallah.
Kadriye Hanım'a da selam söyleyin.
İnşallah.
İnşallah after party.
Güzel.
Görüşürüz canım.
Güzel bir yazlık inşallah.
İnşallah.
Gönlümden geçiyor senin için.
İnşallah.
Sen bulursan bana söyle.
İnşallah. İnşallah. İyi yerlerde güzel yazlık. İnşallah.
Bahçeli yazdık, plajı güzel yazdık.
Bunu alacak mısınız? 3 tane kalmış.
Komşuları güzel yazdık. Komşular da lazım.
Komşu çok önemli ya.
Daha önemli.
Hani bitmeyen şeyleri bana bitirtiyorsunuz farkındayım.
Komşu da lazım.
Sen yine şimdi oralarda bana bakın yani yine. Güzel bir yer.
Tabii canım.
Ha.
Ama fiyatlar uçtu ya Uğur Bey. Ya insanlar
Eylül, ya Eylül, ya olsun şimdiden gözümüzü kestirelim.
belli bir fiyat var. Uçtu millet.
Şimdi sorarız hocam. 3 ay sonra bir daha sorarız.
Ha, kışın daha ucuza falan.
He.
Şöyle bir
Anda şeye başladılar, kreşe başladı. Hemen Kayra. Kadir'e de rahatladı şimdi. Ya ben ama ben ondan oluyorum ya. Şimdi evde
Şimdi olacağınız var.
Valla ben hakikaten ben elimden gelse şimdi olmak istiyorum ama bir anda benim şey yapmayayım ya. Önce bir Nail'e gitsin.
Yılbaşı inşallah siz gidersiniz. Sırayla.
Allah bu kadar ya, çalıştık ya herkese nasip etsin.
Nasip etsin.
64 yaş olacağım abi nasip olursa.
Ya biraz hayatı yaşamak lazım.
Ben 40 yıl çalıştım.
Bitireceğim 64'ü.
Hayat hep hayat iş değil.
Değil mi? Yani,
Hayat eğlence.
Ekim'de doluyor benim.
İş iş nereye kadar?
64. Ekleyemeyeceğim 64. Yeter ya.
Yeter.
Zor oluyor ya. Valla buraya
Evet, sizden görüşlerinizi alalım.
Marşı gibi geliyorum artık buraya. Öyle yani.
Evet.
Artık anladım.
30 Haziran.
Hayırlı olsun doktor Hanım için, Cemile Hanım için.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah sağlıklı güzellikler getirsin.
Artık gezmek, eğlenmek, güzel şeyler.
Hadi ya.
Cemile Hanım da öyle gezecekler.
Spora gidiyorsun, koşuya gidiyorsun.
Başladın mı?
Kendi
Başladın mı spor bu? Helal.
Tabii koşuya gidiyoruz.
Salona mı?
Bir saat.
Salona başladın mı?
Tabii. Hem salonu hem Var var bizim üst tarafta var ya.
Yakın var mı orada? Ne var?
Hemen üstümüzde.
Pazar tarafında. Nerede?
Aa, yok yukarı tarafta.
Evet.
Çizsem giyim falan var ya.
Seme doğru. Ha, tamam mı orada?
Orada. O arada.
Arada şok var, şey var.
Kasap var. Ha, onun üst tarafı hemen.
Ha. Aradan aşağı Nail Hanım'a bütün bundan sonraki yaşamında önce sağlık, mutluluk, başarı,
Cemile Hanım'a.
uzun ömür dileriz. Tüm ailesiyle birlikte. Tabii ki Cemile Hanım'la aynı duyguları paylaşıyoruz.
Güzel günler başlıyor.
Bizimle beraber çalıştığı için, iyi geçindiği için arkadaşlarımıza
Gene bekleriz, gelirsin
Geliriz geliriz.
ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizleri üzmedi.
Biraz geçmiş olsun ya.
Sanırım biz de onları üzmedik.
Selam söyleyin.
Karşılıklı.
Güzel günler geçti.
Önümüzdeki yıllarda gene güzel günlerde buluşalım.
Tabii.
İnşallah.
Size Hanım'a selam söyleyin.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim her şey için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Bu ara Bu ara tabii Emine Hanım'a da başarılar diliyoruz.
Kimse için de teşekkür ederim.
Onu unutmayalım. Yeni yaşamında o da.
Çok iyi oldu tabii.
O da bir köşede. O da bir köşeye dönüyor bir bakıma yani. Hani
Bunlardan biri beşi bir yerdeydi ama bilmiyorum yani hangisi düştü bile.
Sen de kendine bir doktor ayarlamaya çalış hanımefendi.
Kim gelirse onu konuşacağız artık.
Mesela.
O ayarlaması önemli değil ki.
Emine'nin yerine geçelim. Boşalıyor ya.
Ama kim gelecek bakalım.
Şaka yapıyorum tabii. Allah iyilerle karşı.
Doktorun da emekli olacak da. Doktorun da emekli olacak diyor da.
Allah iyiler.
Hayırlısı olsun.
Allah öyle işte ben anlattım ya.
Ya almıyor ya bu.
İnşallah sağ salim.
Yani tabii %80 yazdım kafama da. 20'si duruyor. Bilemem tabii. <laughs> Açık.